Malumunuz Hatme-i Hacegan şöyle bir şeydir, bir zikir halakasıdır. on bir kişi İnşirah suresini bilirse büyük hatme olur. Ve büyük hatme olsa bin İhlas veya bin bir İhlas suresi okunur. Bin biri üçe böldüğümüzde üç yüz otuz üç hatim sevabına eşittir, değil mi? Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi. Kim ki üç İhlas okursa bir hatimin sevabına eşittir buyurmaktadır Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunu unutmayın. on bir İnşirah bilenler büyük hatme yaparlar ve bin bir İhlas suresi okunur ve bin biri üçe böldüğümüzde üç yüz otuz üç hatim sevabına eşittir. Neyse, başladık umreci toplamaya. Sayımız tamamlandı ve bir nevi biz de Mekke'ye gelebildik. Önce Medine'ye gittik. Medine'den döndük Mekke'ye. Ramazan ayında Kadir gecesine kadar vardık. Umremizi yaptık. O teyzemiz de sekiz dokuz umre yapmıştı. Kadir gecesi gelince iftarımızı açtık. Teyzemiz de iftarını açtı. İftarını tam bitirirken yemek boğazına kaçtı, vefat etti. Birden hiçbir hastalığı olmadan, hiçbir rahatsızlığı olmadan teyzemiz bir anda vefat etti. Kadir gecesinde iftarını açıp bitirirken. Çok üzüldük. Ne yaptık, ne ettik? Gönderemedik. Demek ki eceli gelmişti. Ve sonra malumunuz biz yatsıya gidemedik, teravihe gidemedik. Onun cenaze işlemleriyle uğraştık. Saat gece üçe kadar onunla uğraştık. Ve üçte gittik Mescid-i Haram'a, imamların olduğu bölüme, onu oraya indirdik. O zaman iki milyon mu, üç milyon mu bütün Müslümanlar o teyzemizin üzerinde namaz kıldı. Ne kadar büyük bir nimet değil mi? Mübarek bir mekanda, mübarek bir gecede, mübarek bir ayda ve mübarek insanların arasında ölmek ne kadar büyük bir şeref değil mi? Düşündüm ben de, dedim ya bu teyzemiz ne yaptı ki bu, buna bu nasip oldu? Düşündüm. Düşününce tabii mezarlığa gittik. Onu aşağı indirdik. Malumunuz Mekke'de mezarlıklar geniştir. Merdivenle aşağı iniliyor. Ve onu kendi ellerimle aşağı indirdim. Ve ardından bir çocuk getirildi. O da yanına indirildi. Toprak üstüne atılmaz burada. Kapağı kapanır ve kum o kapağın üstüne atılır.
Neyse, telkinini orada okuduk. Telkinini okuduktan sonra mezarlık sorumlusundan, görevlisinden bana bir kağıt verildi. Mezar numarası. Burada isim yazılmaz. Burada bir taş katılır ve mezar numarasıyla mezarlık veya mezar bulunmaya çalışılır. Ve bana da bir mezar numarası verildi. Baktım kağıda, şunu gördüm. on birinci blok üç yüz otuz üçüncü mezar. Ne anladık buradan? Bu teyzemiz Ramazan ayında da hep büyük hatme yapıyormuş, yaptırıyormuş. Ve bayanlar günde üç yüz otuz üç defa hatimin sevabına ya eşit.
Nasıl yaşarsanız.
Ve Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Bakın ne kadar büyük bir nimet. Bize bu kısa şöyle bir ders verdi değerli kardeşlerim, değerli ablalarım, abilerim. Şunu bize öğretti. Zikir ehli olursak Allah bizi güzel ölümlerle karşılaştırır. İçimizde kin olmazsa, kıskançlık olmazsa, içimizde daima Allah sevgisi olursa öyle bir ölüm bize de nasip olur inşallah. Unutmayalım bunu. O yüzden zikir ehli olalım. Büyüklerimizin yolundan çıkmayalım. Sadatların, meşayihlerin, evliyaların, enbiyaların yolundan çıkmayalım. Bakın zaman çok bozulmuş maalesef. Kimisi onları inkar ediyor, kimisi şunu inkar ediyor. Bakın ne duruma geldik, Allah muhafaza. Allah bizi peygamberin yolundan ve peygamber efendimizin varislerinin yolundan ayırmasın inşallah. Ya Rabbim öyle bir ölümü cümlemize nasip eylesin. O yaşta, mübarek bir mekanda, mübarek bir ayda, mübarek bir zamanda öyle ölümü Ya Rabbim cümlemize nasip eylesin. Ya Rabbim bizi de Hatice annemize, bizi de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın komşusu eylesin inşallah. Ya Rabbim sizleri, bizleri her türlü beladan, musibetten muhafaza eylesin. Onun ruhuna, Peygamber Efendimizin şerefine, aline ve ashabına, bütün ümmetin Peygamberlerin ruhuna bir Fatiha okuyalım inşallah. İlâ şerefin Nebi Aleyhisselatü Vesselam alihi ve ashabi, ila ruhi meşayihinel kiram, ila ruhi emvatina emvatil muslimin ve ila ruhi Khati Latife el Fatiha.